Ümitler vermeyi istemiyorum ki yanlış haber de vermek istiyorum, istemiyorum. Çünkü Podolyak, Ukrayna Cumhurbaşkanı ofisliğinin, ofisinin baş danışmanı şimdilik kayıplarla ilgili açıklama yapmadı. Bu gece bir açıklama yapılması bekleniliyor Ukrayna askerleri tarafından. O yüzden, o yüzden şimdi net bir rakamı e, veremiyorum. E, verip de insanları ya, yanlış yönlendirmek istemem. Doğru değil. E, O yüzden net bir rakam olunca söyleyince Podolyak, Podolyak veya Zelenski ben Twitter'ımda zaten e, yayınlarım. Şunu not geçmek istiyorum. Herkes anlıyor. Ukrayna ve Rus e, askerleri sırasında e, askeri güç tabii ki kıyaslanmaz ve Rusya'nın askerleri Ukrayna askerleriyle kıyaslandığı zaman çok fazla asker teçhizatı, yani silahları vesaire çok fazla Ukrayna ile kıyaslandığı zaman, ama bu yine de Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne bir ciddi darbe vurduğu anlamına gelmiyor. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri zaten çok ciddi şekilde pozisyonlarında duruyor, koruyorlar ve dün gecenin çok zor olmasına rağmen bunu söylemek istiyorum. Hiçbir köy, hiçbir şehir, hiçbir kasaba düşmedi dün gece. Yani böyle bir şey yaşanmadı. Hatta Kiev bölgesinde ciddi çatışmaların olduğu Vasilkov şehri Ukrayna askerlerinin kontrolü altına alındı. Dün geceki Vasilkov dün tamamen bombalanmıştı Rus e, e, hava, hava roketleriyle. Ama bizimkiler ki Kiev civarında hava savunma sistemleri çok ciddi şekilde çalışıyor. Vasilkov'u geri aldılar. Yani hiçbir kayıp yaşamadılar gece zor olmasına rağmen. O yüzden Ukrayna askerleri çok ciddi şekilde direniyor. Şimdi Ukrayna açık şekilde asker kayıplarını yayınlamadı bugün Zelenski. Açıklama yaptı iki defa. Podolyak bugün iki defa açıklama yaptı ama bu rakamı açıklamadılar, söylemediler. O yüzden net bir rakam ben de söyleyemiyorum. Hiç kimseyi yanlış yönlendirmek istemem. Vatandaşlar arasında ne yazık ki çocuklar ölüyor. Bu haberleri de bugün zaten yayınladım. Ukrayna Savun Sağlık Bakanı Lişko'nun söylediğine göre yaklaşık otuz çocuk yaralandı. Bunlardan üç, üç çocuk hayatını kaybetti ki haberler her gün sonra daha bir kız eklendi. Ne yazık ki, çok yazık ki yirmi birinci asırda çocuklar bombardımanlar altında ölüyorlar. Yani bu nasıl bir dünya diye sorasım geliyor aslında. Bu inanılmaz bir şey. yirmi birinci asıl, asırda çocuklar bombalanıyor ve ölüyorlar. Ve sivil insanlar arasında da ne yazık ki kayıplar var.
Çok, çok üzücü bir şey.
Onlarca sivil insan hayatını kaybetmiş durumda.
Şimdi Bayraktar İHA'ların etkin kullanılması ile ilgili e, sorular da geliyor. Buradan çok fazla sorular var.
Kullanıyor, kullanılıyor Nazgül.
Onları da iletmeye çalışıyorum. Oldu.
Ben askerlerle de konuşuyorum. Bölge askerleriyle irtibattayım bütün gün. Arıyorum, onlar beni arıyorsa soruyorum. Türk'ten, Türkiye'den arkadaşlarımız soruyor, Bayraktarları nerede, nasıl kullanıyorsunuz diye. Diyor ki Gulsum, söyleyemem çünkü bu bize zarar verebilir ama emin ol diyor, kullanıyoruz. Emin ol diyor ki Bayraktarlar çok ciddi şekilde Rus askerlerine darbe vuruyorlar ki yakınlarda Ukrayna asker, askerinin videosunu da yayınladım. Kendisiyle yakın tanış, tanışım zaten. O da bayraktarların kullanılımı hakkında bilgiyi zaten kendisi canlı yayında açıkladı. Yani bunu ben söylemiyorum, asker direkt olarak söylüyor. Bunu da zaten yayınlanmıştım. Kullanılıyor. Nerede, nasıl şekilde söyleyemiyoruz. Bu Ukrayna'ya zarar verebilir. Düşman bunu kullanabilir bu bilgiyi. O yüzden şimdi şimdi çok ciddi yani bilgi bilgileri çok e, teyit ederek, çok denetleyerek, çok e, bilgileri çok korumak lazım, tamam mı?
Aslında
Yani bu bilgileri birçok şey açıklayamıyoruz e, güvenlik açısından. Evet.
Çok doğru, evet.
e, Gülsüm aslında şöyle, e, bazı e, dikkatlice okuduğumuz zaman Rusya Savunma Bakanlığı'nı bayraktarından çok çekindikleri görünüyor. Çünkü daha savaşın ilk saatlerinde e, Rusya Savunma Bakanlığı beş tane bayraktar düşürdük diye açıklama yaptı. Ne ortada görüntü ne, ne bir şey var. Çünkü sahada e, Rus askerlerinin psikolojisini korumak için hani sürekli bayraktarlar için oyun değiş-, değiştirici bir faktörler vardı. Çok ciddi analizler yapılıyordu Ukrayna Savaşı'ndaki rolüyle ilgili. Bu Rus Savunma, Rus Savunma Bakanlığı bu açıklamayı yapmakla aslında psikolojik bir harpte öne geçmeye çalıştı ve biz ben hemen anladım buradan ki e, Bayraktar T B ikiler çok e, aktif şekilde kullanılıyor.
Evet.
Gülsüm, bir de bugün e, Kırım'a giden Dnepr Nehri'nin gittiği baraj patlatıldı Rus ordusu tarafından. Hatta Rus Ordu, Rusya Savunma Bakanlığı kendisi paylaştı bunu.
Hı hı.
Şimdi madem Kırım'a su konusunda...
Onlar aslında bunu ilk günden beri paylaşıyorlar. Nazgül, özür dilerim sözünü böldüm. İlk günden paylaşıyorlar bunu.
Evet, evet.
Sanki Dnepr suyu Kırım'a gitmiş diye. Böyle bir şey yok şimdilik. Teyit edilmedi. Bu doğru bilgi değil. Eğer ki öyle olsaydı ben zaten bunu yazardım.
Hmm. Sıradan bir dezenformasyon diyorsunuz yani.
Tabii, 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 tabii. Zaten e, bu dambayı patlatırlarsa bile, diyelim patlatıldı. sekiz yıldır e, Kuzey Kırım kanalından Kırım'a su gitmedi. Bu Kuzey Kırım kanalının infrastrukturası, yani bu Kuzey kanal, kanalın kendisi otla basılmış. Yani tamamen çatlamış her taraf.
Hı hı.
Oradan su giderse bile sızacak su, yani Kırım'a gidemez. En başta orayı işgal etmek lazım tamamen.
Dambayı patlatma, dambayı patlatmadan önce Kuzey Kırım kanalını en başta tamirlemek lazım. Hem Kırım, Kırım tarafından hem Herson tarafından, yani kesilmiş bölgeden başlayarak tamirlemek lazım ve tek oradan sonra su gidebilir.
Hı hı.
Şimdi dambayı patlattınız diyelim, su gitti diyelim, sızacak, sağa sola gidemeyecek, Kırım'a kadar varamayacak o su. O yüzden şimdi bu bilgi teyit edilmemiş durumda.
Hı hı.
Ukrayna Savunma Bakanlığı bunu e, doğrulamıyor.
Evet, Ceyhun Bey, size de soru var bu arada. Diyorlar ki Rusya'nın nihai amacı ne?
E, yani bu, bu konuda çok konuştuk. Rusya e, Kiev'de e, kendine bağlı, Kremlin'e bağlı bir, bir, bir iktidar.
Mesela diyelim ki e, Ukrayna'nın batı kısmını da saldırmaktaki amacı ne açıkçası? Soru bu yani.
Nazgül, biliyorsun Rusya iki yüz bin askeri sınıra boşuna yığmadı. Yani gerçekten de Rusya tamamıyla Ukrayna'yı işgal etmek istiyor. Bu çok nettir. Yani bu e, Rusya'nın müzakere, Peskov'un bugünkü açıklamaları aslında o kadar önemli değil. E, çünkü Rusya tamamıyla işgal etmek istiyor ve Kiev'de e, bunu hepimiz biliyoruz artık, bunu bilmemiz lazım değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Rusya post-Sovyet ülkelerinde kendine bağlı iktidar istiyor. Kendine halkın seçtiği, halkın iktidara geldiği bir iktidar istemiyor. Yani nihai amacı Kiev hükümetini düşürmektir. Ee, bu konuda sen de birkaç şey söyleyebilirsin Gülsüm, ama ben şunu da merak ediyorum.
Hı.
Ukrayna halkının, Ukrayna halkının Kiev direnişine katılması ne kadar? Yani çok ciddi katılım var mı? Askeri başvurular vardı bugün gördüm, askeri bir şey.
Çok, çok.
Ee, biraz buradan bahsedebilir misin?
Kuyruklar şöyle silah alma merkezi yanında kuyruklar. O üç böyle önemli bölgede kuyruklar oluşmuş durumda Kiev'de. Bu silah alma merkezine, sivil bölge savunma gruplarına katılma merkezine ve kan verme merkezine insanlar, kuyruklar oluşmuş ve bugün bütün gün binlerce insanlar bu merkezler yanında duruyor ve istediklerini almaya çalışıyorlar. Aynı zamanda Kiev'in birçok başka bölgelerinde insanlara silah dağıtılıyor.